Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TCL markasının elektronik darbukasını inceleyeceğiz. Şaka şaka. <laughs> Hava temizleyici ve nemlendirici ikisi bir arada bir ürün. Breeva A2 modeli. Hadi şimdi hazırsanız kutusunu açalım. Kutusunu açmadan önce şöyle bir etrafına bakalım. Burada seri numarası, model ismi gibi bilgileri var. Burada gördüğünüz gibi ürünün şekli, ismi. Burada dikkat edilmesi gerekenler yazıyor. Altında ve üstünde bir şey yok dostlar. Hadi şimdi kutu açılımına geçelim. Evet, kutuyu açıyoruz dostlar. Bakalım içinde bizleri neler karşılayacak. Şöyle bir garanti belgesi çıktı. Burada ne varmış? Şöyle bir adaptör çıktı. Şu şekilde ucu dostlar. 30 wattlık bir adaptör. Onu da şöyle koyalım. Bunu kenara alalım. Ve ürünün kendisi çıktı. Ve darbukayı çıkardım dostlar. <laughs> Başka içinde bir şey var mı ona bakayım. Şöyle bir de kullanma kılavuzu çıktı. Bakalım içine neler varmış. Şöyle gördüğünüz gibi kullanıcı kılavuzu var. Yine başka bir dilde hazırlanmış. Yine başka bir dilde. Bu neymiş? Take away. Allah, Almanca yazıyor. Bunu çözemedim. Bu ne? Garanti kağıdı dostlar. Warranty card yazıyor. Bunlar burada dursun. Kutudan başka bir şey çıkmadı dostlar. Şimdi şu kutuyu da bir kenara alalım. Almadan önce şu naylonunu çıkarıyorum. Evet. Ürün bu şekilde bildiğiniz <laughs> darbukaya hakikaten. Dostlar burada bir jelatini var. Onu çıkarıyorum. Şöyle. Şöyle bir ürüne bakalım sağına soluna. Şurada güç girişi var. Şu şekilde. İlk kullanımda burayı açıp şöyle şu şekilde burayı açıp dostlar filtresine naylon var. Onu bir çıkarmamız gerekiyor. Şöyle.
Bunu bir yırtıyorum. Bunu attım kenara. Dostlar filtresi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. İçi falan bu şekilde. Altı üstü nasıldı acaba? Onu bilebilecek miyiz? Gerçi çıkarabilmek için şunu şöyle mi? Şu kısım üstte duracak herhalde. Yani böyle olabilir diye düşünüyorum. Filtresini 3 ile 6 ay arasında bir değiştirmek gerekiyormuş. Zaten size makine uyarı veriyor. Filtrenin değişmesi gerekiyor şeklinde. Filtresi de öyle çok pahalı değil zaten. Dostlar naylonunu çıkardık. Tekrardan bunu kilitleyeceğim şimdi. Şu şekilde. Evet. Şöyle açılıyor. Şöyle kilitleniyor. Altına da baktıktan sonra gelelim üst kısmına. Bu arada hareket etmemesi için altında kauçuk var. <laughs> Hiçbir şekilde kolay kolay hareket ettiremiyorsunuz. Burada açma kapama tuşu var. Burada mod tuşu var. Gece modu, birinci, ikinci, üçüncü mod olarak. Burada zamanlayıcı var. 1 saat, 2 saat, 4 saat ve 8 saat olarak. Burada iyon tuşu var. Havadaki eksi yüklü parçacıkları sanırım artıyla yükleyerek onları zararsız hale getiriyor. Burada çocuk kilidi tuşu var. Burada filtre göstergesi var. Bu kırmızı olduğunda filtrenin değişim zamanı gelmiş demektir. Burada da hava kalitesi tuşu var dostlar. Kırmızı renk olursa hava kalitesi zayıf, sarı renk olursa orta derecede ve beyaz renk olursa hava kalitesi mükemmel demekmiş. O zaman suyunu dolduralım. Şöyle şu üst kısmında da kapağı açıyoruz dostlar. Şu şekilde bastırıyorsunuz ve yukarı kaldırıyorsunuz. Tekrar bastırdığınızda da bu plastiği kilitliyor. Şimdi tekrar bastırdım, açtım. Evet, bunu açtığımızda dostlar şurada yine jelatinler var. Onları çıkarayım. Bir tane burada. Bir tane burada. Şöyle bir kapağı var. Bunu aldım dostlar. Burada da gördüğünüz gibi hazne var. Yine filtre var. Buraya su dolduracağız. Yaklaşık bir 300 mililitre su alıyor dostlar. Hadi buna bir su dolduralım şimdi. Evet, suyumuzu dolduruyoruz yavaşça. Maksimum seviyesine kadar dolduracağım. O da evet şuralar. Tam maksimumda olmadı ama bu yeterlidir dostlar. Tekrardan kapağını kapatmam gerekiyor. Kapak da şöyle miydi? Yok, şöyleydi dostlar.
Evet, kapağını kapattım. Bunu da kapatıyorum. Tabii bu ürünün kesinlikle sağa sola düşmemesi lazım. Çünkü içindeki su her tarafa dökülür, makinede bozulur. O yüzden bu ürünün kesinlikle sabit durması gerekiyor dostlar. Şimdi fişe takalım. Biraz çalıştıralım. Önce bir bakalım hava kalitesi evde nasılmış, hangi renkte görünecek. Biraz çalıştırdıktan sonra bakalım gerçekten havayı temizliyor mu dostlar. Evet dostlar, ürüne elektriği verelim. İlk çalıştırmayı yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Şöyle taktım. Elektriği verdim. Şimdi bir kere basıyoruz dostlar. Şu an otomatik modda çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Üstten hava veriyor. Alttan da hava alıyor. Diğer modlara bakalım. Şu an sanırım kapandı ya da gece modunda. Şöyle ışıkları görmeye çalışıyorum. Gece modundaydı. Şu an birinci modda. İkinci seviyede. Üçüncü seviyede. Şu an bayağı bir hava veriyor dostlar. Evet. Biz yine bunu otomatiğe alalım. Eğer zamanlayıcı kurmazsanız zaten açık olduğu sürece çalışacak. İsterseniz de buradan 1 saat, 2 saat, 4 saat veya 8 saat olarak ayarlayabilirsiniz. Biz timer'ı da kapatalım. Buradan iyon özelliğini aktif edelim. Burada da çocuk kilidi fonksiyonu var dostlar. Şöyle çocuklar başka tuşlara gelip basarsa gördüğünüz gibi işlemiyor. Ama bunu kaldırmak için de böyle basılı tutuyoruz. Şu anda o da deaktif oldu. Burada filtrenin değişim zamanını göreceğiz. Şu an beyaz olduğu için sıkıntı yok. Burada hava kalitesini gösteriyor. Şu an beyaz, ya hava temiz ya da henüz daha tam ölçemedi havayı.